Fuat, hele bana bir söyle bu İzzet teklifin de samimi mi değil mi?
Samimi olsa iyi olur. Çünkü sizinle anlaşmaktan başka şansı yok.
Ne demek yok Fuat, onu de bize.
Şimdi İzzet hem Almanlarla hem de Sırplarla düşman oldu. Bütün anlaşmaları bozuldu. Ya bu durumu telafi edecek ya da yurt dışındaki ortakları burada kendilerine yeni bir ortak bulacaklar. İzzet 30 yılını çöpe atmaz.
İzzet'in 30 yılı zaten çöpte geçmiş. Şimdi nereyi bulmuş da kendini iyi bir yere atacak? Hızır Reis gelmeden ben fikrimi söyleyeyim. Arkadaş bu işte bir tezgah var.
Ben size İzzet'in söylediklerini aktarmakla mükellefim. Eğer bir tezgah varsa ya da yoksa bu konuda benim herhangi bir fikrim ya da bilgim yok maalesef.
Fuat, Hızır'ın küvette seni yıkadığına İzzet ayıkmış olmasın?
Bilmiyorum. Ama eğer böyle bir şeyi öğrenmişse bu tezgah hem size hem de banadır.
Peki madem Fuat. Şimdi abim gelmedi ama benim senden bir isteğim olacak. Zor bir istek.
Nedir?
Şimdi ben diyorum ki madem sen bu İzzet'in yanına bu kadar rahat silahınla girip çıkabiliyorsun. Sen bu şerefsizin kafasına sıksan. Biz de kafamızdaki bu tezgah mıydı değil miydi gibi şüphelerden kurtulmuş oluruz. Daha iyi olmaz mı?
Sonra oradan nasıl çıkacağım İlyas?
Orasını hallederiz. Sen İlyas'ın teklifine sıcak bakıyor musun onu söyle. Biz kapıda bekleriz. İçeriden seni alırız. İzzet öldükten sonra adamları halletmesi kolay.
Bu zor. Çok zor. Ama imkansız da değil.
Ne oluyor Zafer?
Alparslan Reis almışlar.
Sen ne diyorsun ya? Kim almış? Nasıl?
Benim yanımdan aldılar.
Sen bir otur şöyle. Bir anlat bakalım sakince ne oldu? He?
Tuncay'dı ismi. Alparslan istihbaratçı olduğunu söyledi.
Emin misin?
Evet.
Peki nereye götürmüşler?
Ya kız nereden bilsin İlyas?
Zorla mı aldılar, Alparslan kendi mi gitti?
Zorla aldılar.
Özlem Hanım arkalarından kurşun atmış ama acemi olduğu için kimse indirememiş reis.
Tamam Özlem. Sen hiç merak etme. Alparslan iyidir. Tamam? Bak bakayım bana. Ben halledeceğim. Tamam mı? Bana güven. Alparslan iyi olacak. Hadi şimdi Zafer abinle birlikte gidin. Kimseye de bu konuyla ilgili hiçbir şey anlatmayın, ben geleceğim. Hadi. Fuat, İzzet'in bu olan şeyle alakası var mı yok mu?
İzzet sizinle anlaşmaya çalışırken niye böyle bir şey yapsın ki İlyas?
Niye yapmasın ya? Adam kahpenin teki. Bu adamın sözünün doğruluğunu ne zaman gördük ki?
Acil bu konuyla ilgili ne öğrenebiliyorsan öğrenmeni istiyorum. Fuat.
Olur.